İyi günler değerli öğrenciler. Verimli ders çalışma yolları ile ilgili, başarının kısa yolu ile ilgili size bilgi vereceğim. Değerli öğrenciler, başarılı olmak istiyor ama bir türlü başarılı olamıyorsanız, çok çalışıyorum ancak başaramıyorum diyorsanız, biraz sonra size vereceğim taktikleri uyguladığınızda etkili bir şekilde uygularsanız ve kararlı olursanız başarıya her zamankinden daha yakın olacaksınız. Önce inanmak çok önemli çocuklar. Başarmanız gerektiğine, elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza ve yanlışlarınızın olsa da pes etmeyeceğinize kendi adınıza söz vermeniz önemli. İkinci olarak başarıyla ilgili hayaller kurmanız lazım. Başarılı olduğunuz zaman kendinizi nasıl ödüllendireceksiniz? Başarılı olduğunuzda anne ve babanızın mutluluğunu, başarılı olduğunuzda arkadaşlarınızın bakışlarınızı bir hayal edin. Ne kadar güzel değil mi? Başarıyı ne kadar istediğinizi değerlendirin çocuklar. İlk hafta genelde bütün öğrenciler başarılı olacağım diye söz verirler. Daha sonra zorluklarla karşılaştığınızda çok istemiş olduğunuzu kendinize hatırlatın ve kendinize güvenmeye devam edin çocuklar. Çok hayal ve düşünceye kapılmayın. Endişeler ve korkular olacak bu süreç içerisinde. Sürekli nasıl başaracağım, acaba başarabilecek miyim gibi sürekli düşünmek yerine lütfen eyleme, çalışmaya ve yapabileceklerinize geçin. Eylemler bugün başarılı olmak için yapabileceğim nedir diye kendi kendinize sorun ve hemen uygulayın. İnandığınız zaman çocuklar gerçekten aklınız onu yapmak üzere çözümler bulmanıza yardım eder. Bir şeyin imkansız olduğuna inanırsanız da aklınız bunun neden imkansız olduğu ile ilgili ispatlamak üzere çalışmaya başlar. Öncelikle çocuklar çalışma odanızı ya da köşenizi düzenleyin. İşe ilk başta kendinize bir çalışma yeri belirleyerek başlamalısınız. Çalışma yeriniz ılık olmalı, aydınlık olmalı ve sessiz olmalı. Çalışma masanız ve sandalyenizin olması sırtınızın ağrımasını engelleyecek ve fazla yorulmadan çalışabileceksiniz. Masanızda çalışacağınız ders ve dersle ilgili dokümanlar, ders kitabı, defteri, yardımcı kaynaklar ve testler olmalıdır. Başka derse ait araç ve gereçler yer almamalıdır. Çalışacağınız dersi nasıl belirlemeniz lazım çocuklar? En çok hangi derste yanlışınız varsa o dersi çalışmanız, en çok çalışmanız gerekmekte. Hangi dersi çalışacağınızla ilgili belirlemek için hangi dersin konularını anlamakta zorlanıyorsunuz? Denemelerde hangi derste daha çok yanlışınız çıkıyor? Bugün okulda hangi dersi işlediniz? Bu gibi sorular cevaplarsanız o gün hangi derse çalışacağınız konusunda size yol gösterecektir. Çalışacağınız konuyu belirlemek için en çok yanlışınız çıkan konuya en çok çalışmalısınız. Hangi konuyu denemede daha çok yanlış yapıyorsunuz? Denemede hangi konudan soru çıkarsa zorlanıyorsunuz? Hangi konu işlenirken anlamamışsınız ya da okulda değildiniz? Bu sorular o gün çalışacağınız dersin konusuyla ilgili size yol gösterecektir.
Daha sonra çalışacağınız zamanı belirlemelisiniz. Önce dersi belirledik, sonra konuyu belirledik ve çalışacağımız zamanı nasıl belirleyeceğiz? Dinlenmiş olduğunuz bir vakitte çalışmalısınız çocuklar. Okuldan saat kaçta geliyorsunuz? Ödevleriniz kaçta bitiyor? Ödevden sonra kaç konu çalışıyorsunuz ve ne kadar zaman alıyor? Konuyu çalıştıktan sonra kaç soru çözüyorsunuz ve ne kadar zaman alıyor? Saat kaçtan sonrası için kendinize vakit ayırmayı, televizyon izlemeyi, aileyle sohbet etmeyi, icat yapmayı, oyun oynamayı düşünüyorsunuz? Bu sorular sizin hangi zaman aralığında çalışmanız konusunda yol gösterecektir. Unutmayın, okuldan geldikten sonra çalışmayı ve ödev yapmayı ne kadar süre ertelerseniz o kadar az ders çalışmayı istersiniz ve enerjiniz, haliniz kalmaz. Sadece video izleyerek ders çalışılmaz çocuklar. Ders kitaplarından konuları önce okumalısınız, daha sonra testleri çözmeye geçmelisiniz. Ders çalışırken yanınızda telefon, tabletten uzak durmanız daha iyidir. Sosyal medya, gelen bir mesaj dikkatini çabucak dağıtabilir. Testleri çözemiyorsanız konuya tekrar çalışmanız, bir kere daha okumanız gerektiğini hatırlayın çocuklar. Eğer çocuklar çalışmayı geç saatlere bırakırsanız çabucak uykunuz gelir. Geç uyursanız da ertesi gün çalışmanız gereken zamanda yorgun olduğunuz için uykunuz gelir ve çalışamazsınız. Yorucu bir spor yaptıktan sonra, yemeği fazla kaçırdıktan sonra hemen ders çalışamayabilirsiniz. Çünkü yorgun olursunuz ve dikkatinizi veremezsiniz. Az ders çalışırsanız kesinlikle notlarınız daha yüksek olmaz, daha da düşük olur çocuklar. Az çalışarak daha yüksek yazılı notu aldığını söyleyen çocuklar kesinlikle dersi dikkatli dinliyordur, evde testlerini çözüyorlardır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yapılan araştırmaların sonuçlarına göre çocuklar verimsiz şekilde, boş bir şekilde hayal kurarak masa başında oturmak, saatlerce oturmak yerine dikkatinizi toplayarak zamanı etkili kullanarak verimli ders çalışan çocukların daha başarılı olduğu görülmektedir. Bu sebeple çocuklar 40-45 dakika ders çalıştıktan sonra en fazla 10-15 dakika mola vermelisiniz. 40-45 dakikadan fazla ders çalışmayın. Mola vermeden çalışmayın çocuklar. Dikkat süresi daha kısa olan öğrenciler için 30 dakika çalışma, 10 dakika mola şeklinde zamanınızı düzenleyebilirsiniz. Ders çalışıyorsunuz ancak aklınız yan odadaki televizyondaki futbol maçındaysa, yarışmadaysa, dizideyse bu dikkatinizi çok fazla dağıtıyor ve okuduklarınızdan hiçbir şey anlamıyorsanız çalışma masanızda boş yere oturmanızın bir faydası olmayacaktır. Çünkü anlamayacaksınız çocuklar. O yapmak istediğiniz etkinliği yapabilirsiniz. Ancak bu çalışamadığınız süreyi telafi etmelisiniz.
Peki verimli çalıştığınızı nasıl anlarsınız? 1. Denemelerde doğru sayınız artıyorsa. 2. Konuyu öğretmeniniz anlatırken anladığını düşünüyorsanız. 3. Yazılı notlarınız yükseliyorsa. 4. O dersi çalışmak sizin için eğlenceli bir hale gelmeye başladıysa artık dikkatli ve verimli çalışmaya başlamışsınız demektir. Kesinlikle haftalık bir çalışma programı yapmalısınız çocuklar. Haftalık çalışma programı hangi gün, hangi derste çalışacağınızı, ne zaman yapacağınızı, test çözeceğinizle ilgili sizin beyninizin hazır olmasını ve uyguladıkça alışkanlığa dönüşmesine yardımcı olur. Plana uymak ilk başta, ilk haftalarda zordur çocuklar. Daha sonra da alışkanlık kazandığınız için bırakmak istemezsiniz, bırakmanız zordur. Unutmayın çocuklar, canınız sıkkın olduğunda, ailenizle, öğretmeninizle aranız kötü olduğunda, arkadaşlarınız sizi dışarıya çağırması gibi basit sebeplerle o derse çalışmayı aksatmayın. Şayet geçerli bir sebebiniz varsa o gün çalışacaklarınızı telafi ederek kendinize verdiğiniz sözü tutmuş olursunuz arkadaşlar. Dikkatli dinlemeniz dersi ve not tutmanız önemli. Çin atasözünde şöyle diyor. Bir defa yazmak yerine 10 defa okumaktan daha iyidir diyor. Yazdıklarımızı unutmayız arkadaşlar. O yüzden ders dinlerken yanınızdakiyle silgi alışverişi, konuşmak, gülmek, kağıt alışverişi yapmak, elinizde bir kağıt parçası alıp oynamak, defterinize, kitabınıza resim çizmek sizin dinlemenizi engeller. Dinlediğiniz her şeyi not almanız önemli değil, anladıklarınızı, tahtaya yazılanları defterinize not almanız öğrenmenizi kolaylaştırır ve sizi derste uyanık tutar çocuklar. Dersteki önemli tarihleri, kavramları, tanımları, konuyla ilgili benzerlik ve farklılıkları not tutmalısınız. Konuyu anlamadığınızda çocuklar parmak kaldırıp anlamadığınızı söyleyin. Aksi takdirde öğretmeniniz bu durumu fark etmeyebilir. Anlamadığınız yerlerle ilgili sorular sorun. Öğretmeninizin derste sorduğu sorulara cevap vermeniz dikkatinizi toplamanıza yardımcı olur çocuklar. Eğer hasta olup okula gelememişseniz arkadaşlarınızdan notlarınızı alarak hemen deftere yazmalısınız çocuklar. Sınavlara nasıl çalışacaksınız peki? Sınav tarihleri duyurulmadan 1-2 gün önce yazılılara çalışmaya başlamanız yüksek not almanızı sağlar çocuklar. Eğer sınavdan bir gece önce yazılıya çalışmaya başlıyorsanız öğrendiklerinizi hemen ertesi gün unutursunuz ve düşük not alırsınız çocuklar. Okuldakilerin tekrarı. Çocuklar öncelikle konuların tekrar edilmesi önemli. Okulda gördüklerinizi eve gittiğiniz zaman 10-15 dakika bakarak tekrar edebilirsiniz. Aynı zamanda o konuyla ilgili gördüğünüz dersle ilgili test çözmeniz konu tekrarı yapmanızı, hatırlamanızı sağlar.
Unutmayın çocuklar, testte bulunan tüm soruları çözemiyor olabilirsiniz. İstediğiniz başarıyı elde edememiş olabilirsiniz. Eğer çalışıp emek verirseniz siz de istediğiniz başarıyı elde edeceksiniz. Lütfen kendi kapasitenizi zorlayın. Kendi netlerinizi ne kadar geliştirdiğinize, ne kadar arttırdığınıza odaklanın. Şüphesiz merdivenlerin basamaklarını yavaş yavaş çıkarak zirveye ulaşacaksınız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize başarılı, mutlu, huzurlu bir eğitim öğretim yılı diliyorum.